Spor faaliyetleri yapabilecekleri, içerisinde basketbol, voleybol, handbol turnuvalarının yapılabileceği. Kapalı spor salonu böyle, hepsi kazan dairesi var, yapmış. Sistem yapalım. Yeni sistem, yeni şeyler bilmem. Evet.
Şehrimizin en önemli merkez mahallelerinden birisi olan Oba Mahallesi'nin de hızla ve ivedilikle büyümesinden dolayı bu bölgeye sportif ve sosyal alanlara ihtiyaçlar hasıl olmuştur ve bu vesileyle de imar tadilatlarıyla bazı bölgelerdeki rekreasyon alanlarında değişiklikler yapmak zorunda kaldık ve çünkü buraya 11 tane özel okulun bir anda gelmesi, diğer kurumların ve devlet hastanesinin, Alkün'ün buraya yerleşmesi, diğer devlet okullarının da burada bir bütün haline hızlılıkla, ivedilikle yapılmasıyla birlikte spor alanları ve sosyal donatı alanlarının yetersizliği gerekçesiyle buraya bir kapalı spor salonları, olimpik yüzme havuzları, 18 branşa hizmet edebilecek bir tesis, konaklama olan içerisinde altında kapalı otoparkları olarak ve düşünülen bölge halkını rahatsız etmeyecek bir şekilde bir yapılanmaya girildi ve böylelikle de buradaki bölgenin ihtiyacını karşılayabilecek bir tesis oldu. Gerek ulusal ve uluslararası organizasyonlara da ev sahipliği yapabilecek bir kapalı spor salonu ve yarı olimpik yüzme havuzuyla birlikte buraya yıllarca hizmet verebilecek bölgenin en güzel, en lüks ve en konforlu spor komplekslerinden birisi olmaya aday. Ve bugün de biliyorsunuz ki yaklaşık 6 aydır çalışmaların sonucunda üst tabliyeleri atılıyoruz ve 20 bin metrekarelik bir alana da inşaat alanı olan bir yer. Bugün de burada siyasi ilçe başkanlarımızla, gerek meclis üyelerimizle gerekse kendi teknik ekiplerimizle birlikte bir incelemede bulunduk ve bugün de tabliye betonları da atılıyor. İnşallah mahalle halkını rahatsız etmeden en kısa zamanda burasını bitirip ve Alanya halkımızın kullanımına sunacağız.